Kasap da geldi. Selamın aleyküm kasap efendi.
Aleykümselam Musa abi, içeride de kusura bakma.
Önemli değil. Nasılsın? İşler nasıl?
Vallahi işler bu aralar biraz durgun. Yoğun çalışmamıştık ha. Getir getir şu kilimleri getir. Ser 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 ser. Aslanım benim be.
İyi hadi başlayalım. Hadi, hadi bakalım. Hadi bakayım. Şimdi de yavrum, şimdi de yavrum, şimdi de yavrum, hey hey. Şimdi de yavrum, şimdi de yavrum, şimdi de yavrum, hey hey.
Gülnar gelir acılar, gelmez olsun da tüm acılar, ah nemiz var, var, var.
Yaren Musa Tezer.
Yaren Musa Tezer.
Şık şık. Hamama gidiyor değil mi Musa?
Kız hamama gidiyor gitmesine de o elindeki ne?
Ne olacak canım bohça?
Allah Allah, şunun cahilliğine bak. Arkadaş, Almanya'dan uçakta Türkiye'ye gelirken verdikleri çantalardan alaydın ya kucağına.
Lan Musa!
Dur lan dur.
Sen sen. Yerin. Allah belanı vermiyor Musa.
Yallah edip atmışsınız. İyidir. Bu köşeklerinizi soracak olursanız canları sağ afiyetle olsun.
Ya ne var şu halimizde? Şurada senin ailenle oynayıp eğleniyoruz.
Bak hele, zamanından heyecanlıdır elleriniz. Lan böyle sanki kitapta yazıyor peki. Davetine icabet etmediğiniz adamı yer bitirirsiniz arkasına.
Allah belanızı vermiyor. Allah belanızı vermiyor. Ben anamdan yapar Musa. Baba, Anam içim dışıma çıktı ya.
Bilgesu Erenus'un yazmış olduğu Misafir adlı oyunumuzu sergiledik. Bu oyunda biz aslında Türkiye'mizin gerçeğine parmak basıyoruz. Özellikle altmışlı yıllardan sonra Türkiye'den Almanya'ya göç edenler, Almanya'da ne gibi bir dünyayla karşılaşıyorlar? Hakikatler ne, hayaller ne? Acaba hani e, hayalimize ulaşabilecek miyiz yoksa orada acımasız gerçeklerle mi karşılaşacağız, baş başa kalacağız? Bu bir Musa Teyze'nin hikayesi ama Almanya'ya giden bütün göçmen ve bu göçebeliği yaşayan ve aslında çok şey getirmek isteyip büyük kayıplarla geri dönen bir adamın hikayesi. Gülnar seyircimizden çok mutluyuz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak turnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. İlk kez tiyatro izleyen çocuklar oluyor. İlk kez belki izleyen, tiyatro izleyen, canlı, canlı bir şekilde izleyen yetişkin insanlar oluyor. Onlara bu hizmeti buraya getirmek inanılmaz gurur verici bir şey olmakla beraber inanılmaz duygulandırıyor beni yani. O da beni ayrıca bir duygulandırıyor. Bu çok güzel bir şey. Onların yüzündeki o gülücüğü, anlattığımız hikaye anladıklarında vermiş oldukları tepkiler o kadar doğal ve o kadar bence paha biçilemez ki bu. Onu görünce biz ayrı mutlu oluyoruz ve ayrı gururlanıyoruz.
Güzeldi. Beklediğimden daha güzeldi. Gülnar için de güzel bir etkinlik oldu. Gülnar küçük bir yer olduğu için, küçük bir ilçe olduğu için böyle etkinlikler en azından bizim için güzel oluyor. Hani büyük şehre gitmektense ayağımıza gelmesi bizi mutlu ediyor açıkçası. İnşallah daha da artar gelecek sezon.
Oyun çok güzeldi. Tiyatro sanatçısı arkadaşlar gerçekten güzel bir oyun sergilediler. Çok kıymetli hizmetler, çok değerli hizmetler. Mersin merkez uzak bir bölgedeyiz. Bu tür etkinlikler daha öncelerde hiç olmuyordu.